Birleşik Krallık hükümeti için aslında siyasi olarak bir başarı olarak görülebilir. Çünkü Boris Johnson geçen yılın sonunda göreve geldiğinde ana sözlerinden, vaatlerinden bir tanesi Get Brexit Done, yani Brexit'i yerine getirelim, Brexit'i artık arkamızda bırakalım gibi bir söylemi vardı. Dolayısıyla hükümetin başına geldikten sonra geçen sürede, bu kadar kısa sürede Brexit'i bir anlaşmayla gerçekleştirmiş olması aslında siyasi olarak bir başarı. Bu açıdan aslında Boris Johnson kendi görev vaatlerinin önemli bir kısmını yerine getirmiş oldu. Ancak tabii bu kimlere hitap etti İngiltere'de? Bu açıdan bir başarı mı diye bakarsak burada daha fazla soru işareti var. Yani bu anlaşma evet hükümetin önemli bir vaadini yerine getirmiş olabilir ama Avrupa Birliği'nde kalma yönünde oy kullanan, referandumda bu yönde oy kullanan insanları önemli ölçüde tatmin etti mi sorusu biraz daha açık kalıyor. Bunun dışında serbest ticaret mantığına bakarsak anlaşma bu açıdan da bir başarı mı sorusu biraz daha ucu açık kalıyor. Çünkü serbest ticaret mantığına baktığınız zaman aslında ülkeler arası ya da uluslararası kuruluşlar arası ticaretin önündeki engellerin, bariyerlerin ortadan kaldırılması ana plandır. Ama bu sefer anlaşmaya baktığımızda aslında iki taraf arasında yeni bariyerlerin ortaya çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla bu serbest ticaret mantığı açısından da bir başarı mı sorusu biraz daha şüpheyle karşılanması gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi tabii İngiltere aslında Avrupa Birliği'ne üyeyken bu söylemi çok sıklıkla kullanıyordu. Özellikle son dönemde, özellikle Brexit referandumundan sonra geçen süreçte bunu sürekli kullanıyordu. Ancak aslında İngiltere Avrupa Birliği'ne üyeyken dahi birlikten bir takım opt-out denilen birliğin belirli programların içinde olmama durumu söz konusuydu. Mesela İngiltere Schengen'in bir parçası değildi. İngiltere Ekonomik ve Parasal Birliği'nin bir parçası değildi. İngiltere Savunma Birliği'nin bir parçası değildi. Aynı zamanda Avrupa Temel Haklar Bildirgesi'nde de bunun da bir parçası değildi İngiltere. Dolayısıyla aslında İngiltere Avrupa Birliği'nin ne kadar tam bir üyesiydi sorusu yine yani 73'ten beri üye olan bir ülke için ucu açık kalıyordu. Ve İngiltere aslında kültürel boyutta da diğer Avrupa ülkelerinden ayrılıyor. Çünkü Avrupa Birliği'nin İngiltere için anlamı aslında daha çok pragmatik ve bir takım prosedürel uygulamaları yerine getirmenin bir aracı olarak görülüyor. Özellikle de İngiltere'nin kendi çıkarlarını korurken. Dolayısıyla bu yapılan egemenlik vurgusu, Avrupa Birliği bizim özgürlüklerimizi ve egemenliğimizi kısıtlıyor vurgusu aslında çok temele dayanan bir söylem mi? Bu da aslında biraz şüpheyle yaklaşılması gereken bir durum bence.
Ve İngiltere'nin aslında bunu söylerken kullandığı dayanaklardan bir tanesi de İngiltere'nin tarihsel yakınlığı olan, İngilizce konuşan diğer ülkelerle daha yeni bir ilişki çerçevesi oluşturma argümanıydı. Bu argüman çerçevesinde Avrupa Birliği'nden çıkışı meşrulaştırmaya çalıştı İngiltere hükümeti. Yani şuydu argüman: eğer biz Avrupa Birliği'nden çıkarsak bizim tarihsel yakınlığımız olan işte Hindistan gibi, Yeni Zelanda gibi, Avustralya gibi ülkelerle yeni bir ilişki kurabiliriz. Ancak Avrupa Birliği buna engel miydi? Yani bu tabii ki bu da bir soru işareti. Ve son olarak göç. Göç de İngiltere'nin bu Avrupa Birliği bizi kısıtlıyor. Avrupa Birliği bizim egemenliğimizin önünde bir engeldir argümanının bir parçasıydı. Ve bunu zaten son dönemde İngiltere'nin getirdiği yeni göç çerçevesi, göç programı çerçevesi, göç sistemi çerçevesinde bunu gördük.